Herkese merhaba. Altın, gram altın, gümüş ve gram gümüşte bir değerlendirme yapacağız. Öncelikle değerlendirmemiz içerisindeki en temel konu altında şok düşüş yaşanır mı? Bunu biraz değerlendireceğiz ve değerlendirme içerisinde de hem haber odaklı gelişmelerden biraz bahsedeceğim hem de önümüzdeki süreçte altındaki 3500 dolar beklentisinde değişiklik olup olmadığından biraz söz edeceğiz. Şimdi altında özellikle şu size bahsettiğim trend desteği, yani şuradan gelen trend desteğinin üzerinde kaldığımızı görüyoruz. Ve bu 1870'te daha önce gördüğümüzde biz 2014 dolarlara kadar tekrar yükselttiği bir destek. Ve yine aynı desteğin alt noktasına çok yakınız. Burası kaç? 1910 dolar civarlarında. Buradan kırılmadığı sürece aşağı yönlü hareketin başlamasını beklemiyorum. Ama kırılırsa elbette ki bahsedeceğimiz gevşeme olacaktır. Şok düşüş beklentisi bizde şöyle bir özellik var. Yani belki Türklere ait bir özelliktir. Bir şey yükseldiği zaman ondan sanki nefret eder gibi bir halimiz var. Düşsün ya da daha alt noktalara gelsin gibi bir hissiyatımız var. Bir hareket başladıysa yukarı yönde o hareketin bitene kadar devam etmesi sağlıklı olanıdır. Yani düşmesini beklemek elbette ki bir seçenektir. Ama ben çok büyük bir düşüş beklemiyorum altında, özellikle kar satışı anlamında. Çünkü genel trendin 3500 doların değişeceğini düşünmüyorum. Yani satışlar olabilir ama genel trend değişmez. Buradaki kanala baktığınızda bir sonraki evresinin, yani kırdığında, şu direnci kırdığında bir sonraki evresinin 2150 dolarlara doğru hareketin başlamasını gerektiriyor. Burayı kırarsa elbette ki bir hafif gevşeme tekrar yukarı yönde çevrime sebep olacaktır. O yüzden çok beklemiyorum ama bu beklememek değerlendirmemek anlamına da gelmez. Şimdi bu videoda hepsinde detaylı olarak açılarıyla bakacağız olaya. Ve haftalığına bakalım. Haftalıkta sürekli bahsettiğim bir durum var. 1913 doların üstü, yani şuradaki Fibonacci seviyesi. Şu mavi olarak gördüğünüz çizgi Fibonacci'dir. O Fibonacci seviyesinin üstünde kaldığı sürece ki yaklaşık olarak da şuradan bakarsanız 3-4 haftadır kaldığını görüyoruz. Ve bu kalması da aslında sağlıklı olduğunu gösteriyor. Yukarı yönlü hareketin kırdı varsayımına geçelim. Yani diyelim burayı kırdı. Nereye kadar gevşer? Alttaki destek noktasına. Niye? Orası da şuradan itibaren bizim 1760 dolardan itibaren 3500 doları başlatan hareketin destek noktası. Yani şurası destek noktası. Buraya kadar çekilmesi, 1800 dolarlara çekilmesi yukarı yönlü hareketi değiştirmez. Olasılık dahilindedir ama kesin olur anlamı taşımaz. O yüzden yani düşüş beklemek mantıklı bir seçenek olarak durabilir ama bunu başarması kolay bir iş değildir. Çünkü altına talep olacaktır. Niye olacaktır? Hem Fed'in faizleri sıfırda tutması, hem negatife geçebilme riski, yani şu anda ortalıkta yok ama bu ortaya çıkacaktır mutlaka.
Bu koronavirüsün kısa vadede bulunan aşıların yani ve işte uygulamaya geçtiği söylenen aşıların da 1-1,5 yıl süreceğini düşündüğümüzde de yine önümüzde altının yükseliş anlamında bir değeri olacaktır ve enflasyon da sonuç itibariyle ortaya çıkmaya başladığında yine döngü altın yönüne geçecektir. Ama genel olarak baktığımızda burada bir oyalanma geçecek. Yani bu oyalanmayı mutlaka aşağı yönlü düşüş olacak diye beklemek bilmiyorum. Yani ben pek mantıklı da bulmadım ama yine de değerlendiriyorum bu videoda. Şimdi benim sistemimde şu pembe ortalamanın üstünde kaldığı sürece yukarı yönlü hareketin eğimi vardı. Dün anlattım, dedim ki burada bir 1950 dolar geçilmediği sürece aşağı noktalarda 1900 dolara kadar çekilebilir. Yani aşağı yukarı dünkü düşüşün sebebi bu. Yani şu mavi ortalamaya kadar çekebilir. Burada sarının üstüne geçmesi bizi 2150 dolarlara doğru yukarı yönlü çekecektir. Öncelikle onu söyleyelim. Yani buradaki hareketin genel trendi o yönde. Şimdi burada bir diğer olasılık, onu değerlendireceğim asıl kritik olarak. Evet, bakın burada ben mesela şu grafiği gördüğümde otomatikman söyleyeceğim şey şudur. Buradaki kırmızı trendin yükseldiğini ve alttaki desteği kırdığı takdirde bizi sarı ortalamaya kadar çekeceğidir. Yani o da 1600 dolar. Şimdi sadece bu grafiğe baksanız dersiniz ki altında şok düşüş geliyor dersiniz. Yani seçenek açısından size çok bir şey bırakmaz. Ama bakış açısı açısından her şeyi değerlendirmeniz gerekir. Çizgi grafiği kullanmadan şu grafiğe bakarsanız şok düşüş beklersiniz. Onu söyleyeyim. Ama ben dediğim gibi çok büyük bir şok düşüş beklemiyorum. Ve buradan geçelim gram altına. Gram altında durum ne? Gram altında biliyorsunuz çok aşağı noktalarda bir mavi ortalamamız var. Yani şurada bu mavi ortalamaya doğru hareketin gelmesini beklesek bile şuradaki hareketi tamamlayamıyor. Yani yukarı yöne mutlaka çeviriyor. Yani 440, daha önce 435, buraların bile aşağı yönlü kırılamadığını düşünürsek 422'ler rakamı en iyi yer ama o seçeneği dahi sunmadığını söyleyelim. Peki buradan yukarı yönlü çevirse işte şuradaki 500 TL rakamına doğru bir hareket gerçekleştireceği söz konusu olacaktır. Yani alt destek noktası en iyi destek noktası 422, ondan bir önceki destek noktası da 440 seviyeleri olacak gram altın için. Burada baktığımızda çok büyük düşüş de gözükmediğinden yine hamle olarak yukarı yönlü hamlenin devamı söz konusu olacaktır. Benim kendi sistemimde yine gramdaki direncin 474'lerde olduğunu, desteğinde 431'lerde olduğunu görüyoruz. Burada bir ikili dip yapıp tekrar yukarı yöne çevirme olasılığı daha yüksek bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Gümüşe geçelim.
Gümüşte özellikle bahsettiğim aralık içerisinden çıkmadığını görüyoruz ve 26.700 seviyesinin etrafında dönüyoruz. Yani oraya bir duba attı, o dubanın etrafında dönüyoruz. Gümüşte de çok ilginç rakamlar söyleyenler var. Yani aşağı yönde. Gümüşte bir yukarı yöndeki o 39 dolarlar ya da 70 dolarlar gözükmeden çok sert düşüşler beklemiyorum. Çünkü burada adamlar yıllardır bu 2016'dan beri gümüş toplamışlar. Gümüşü işte topladıktan sonra bu kadarlık bir hareketle bırakacaklarını düşünmek biraz afaki olur diye düşünüyorum. Yani henüz hareket bitmedi ama oyun anlamında elbette ki profesyonel değilseniz zarar etme olasılığınız daha da artıyor gümüş yükseldikçe. Şimdi destek noktasından bahsedelim. 25.5'tu dün, yine aynı 25.5, direnç noktası da 27.800. Yani dün 27'nin üzerine attığında kar satışının gelme sebebi o. Yukarı yönde hareketleri başlatacak nokta 27.800'ün üstünde günlük kapanış. Aşağıdaki destek noktası da 25.5. Buraya yaklaştığında tepki olarak 27.800'lere doğru yükselecektir. Gramda yine aynı seviyedeyiz. Çok büyük bir aralığımız yok. 6.20, 6.15 ile aşağı yukarı 6.12 ile 6.65 aralığındayız. %10'luk bir aralık. Bu aralık içinde ancak şöyle olur. 25.5'a geldiğinde 6.10'ları görüyoruz. Üst tarafta da 27.800'e geldiğinde paritesi 6.65'i görürüz. O yüzden bu aralığın dışına çıkmadığımız sürece değişken olacağını zannetmiyorum. Bakın tekrar ufak bir çizimle de söyleyeyim. Şurayı geçememişiz. Burayı da kırmamışız. Yaklaşık 10 gündür süreç bu şekilde devam ediyor. Bunu değiştirecek bir sebep de yok. Ayı böyle kapatmaya 26.700 üzerinde kapatmaya çalışıyor. Gümüş kapattıktan sonra yine bir dalgalanma olabilir. Yeni ayda sonrasında yukarı yönlü hareketin başlayacağını tahmin ediyorum ve ona göre de değerlendirmeler yapmaya devam edeceğiz. Bugün akşam altında değerlendirme yapacağım. Dolar TL'de yapmayacağım. Onu bilginizi bunu size söyleyeyim. Akşam altın videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.